Şimdi eğitime devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bugün açıklanacak. Milli Eğitim Bakanı şöyle bir açıklama yapmıştı. Dünyadaki ve ülkedeki gelişmelerin bilgi edinme kaynakları üzerine yaşanan kolaylıkların bütün dünyada müfredatın değiştiğini görüyoruz. Bunu yapmadığımız takdirde hem dünya skalasında mesafe kat edememiş hem de ülkedeki çocuklarımızın eğitimi konusunda geri kalmış oluruz dedi. Ülkemizde eğitim sanırsınız çok ileride de bu müfredatı değiştirmek gibi bir görevimiz var. Şimdi bu yeni yüzyıl maarif modeli özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet'le yapmış olduğu ÇEDES projesinin üzerine gelince tabii direkt akıllara acaba hangi maddeler gelecek? Öğretmenlerin niteliklerinde nasıl değişiklikler olacak? Diğer eğitim, tarih, felsefe, matematik, yabancı dil, bütün bunlarda neler olacak konuları var. Tabii bu taslak mesela böyle bir arada yayınlanacak olan 8-10 sayfadan oluşmuyor. Her ders, her sınıf düzeyi için ayrı ayrı hazırlanacak bir müfredat modeli. Şimdi detaylarını konuşmak için Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Kadem Özbay bizlerle. Sayın Özbay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu modelle ilgili, bu müfredat değişikliğiyle ilgili sizin ön bilginiz var mı? Bu müfredatın içeriğine dair sizin aldığınız duyumlar var mı?
Evet, tabii aslında bu gerçekten bir milli eğitim programı mı, modeli mi, yoksa aslında bu bir parti programı mı? Önce isimden gittiğimizde şunu görüyoruz ki Türkiye Yüzyılı, yani AKP'nin siyaseten kullandığı bu propaganda dili eğitimde de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullandığı dil olmuş. Önce diline baktığımızda zaten burada neyin eksik olduğunu görebiliriz. Ne eksik? Cumhuriyet eksik. AKP'nin söyleminde eksikti, Milli Eğitim Bakanlığı söyleminde eksik. Sonra neyi görüyoruz? Mesela işte diyor ya evrensel ön gerekleri, Maarif isminin kullanılmayı tercih edildiğini. Niye eğitim öğretim demezsin? Yani neden özellikle seçersin? Yine ortak metne baktığımızda özellikle böyle eski kullanılan ya da daha çok ilahi terim olarak kullanılan şeylerin daha çok göze çarptığını görüyoruz. Mesela ortak metinde bir kez bile Atatürk kelimesinin geçmediğini görüyoruz. Yalnızca cümlenin şeyin içerisinde, metnin içerisinde Türkiye Cumhuriyeti denilmesi gereken bir yerde Cumhuriyet isminin geçtiğini görüyoruz. Yani aslında burada isme baktığımızda, amaca baktığımızda aslında ne amaçlandığını görebiliriz. Yani Cumhuriyet'in yetiştirmek istediği bir nesil vardı. O nesil yurttaş bilincine sahip, özgür iradeli bir nesildi. Ama siyasi iktidar kendi ideolojik perspektifi doğrultusunda eğitimi araçsallaştırılarak bir kendinin daha kontrol edebileceği, işte tarif ettiği dininin ve kininin takipçisi bir nesil yetiştirmek için eğitim araçsallaştırdığını Yani aslında bir yurttaş yetiştirmek değil de sanki tekkede mürit yetiştirecekler. Yani içerideki kullanılan kelimelere baktığımızda inanılır gibi değil. Ya mesela içerisinde 46 defa erdem, 61 defa ahlak, 400'den fazla değer kelimesinin geçtiğini görüyoruz. Şimdi sormak lazım. Ya. Birincisi bu müfredatta köklü bir değişikliğe neden ihtiyaç var? Yani bir bilimsel bir şeyden bahsediyoruz. Geçmişte bununla ilgili bir değerlendirme, bir raporlaman var mı geçmişe yönelik? Bir ihtiyaç analizi yaptın mı? Yani ahlak kelimesini 60 defa yazdığında daha ahlaklı insanlar mı yetiştirmiş olacaksın? Ve ahlak erdem vurgularına baktığımızda, Milli Eğitim Bakanlığı uygulamalarına baktığımızda ÇEDES ve benzeri projelere anladıklarının ne olduğunu da görüyoruz. Ya bir de şöyle tarifler var. Kamil insan yetiştirmek. Yani sanki akademik gelişimi, onun gelişim düzeyine göre öğrencinin oradaki eğitim süreçleri, bunların hepsi önemsiz. Bunların bir amacı var. Nedir? Milli, manevi değerlere bağlı. Hatta iyiliği bile öyle tarif ediyor. Milli, manevi değerleri göz önünde bulundurarak iyilik yap. Yani bu tarifler aslında neyin amaçlandığını çok net gösteriyor. Hep söyledim. AKP iktidarının politikalarına baktığımızda ne eksik? Cumhuriyet eksik. İşte bu cumhuriyet eksikliği bu modelde de karşımıza çıkıyor. Maalesef ki ısrarla söyleyeyim, eğitimin anayasası kapalı kapılar ardında sürecin içerisine eğitimin gerçek bileşenlerini dahil etmeden hazırlanmış ve kamuoyunun önüne askıya çıkarılmış. Aslında yani bu gerçekten şu tarzı, yöntemi bile Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülkenin geleceğine bakışını gösteriyor. Yani eğitimin bileşenlerinin, gerçek bileşenlerini dahil etmemesi.
Hı hı.
Askıda bakın, içerisinden değerlendirmeler yapın diyorlar.
Evet.
Aslında kendi ideolojilerine uygun bir nesil yetiştirmeye amaçladıklarını söyleyebiliriz.
Evet, şu an bana da geldi 110 sayfalık bir metin bu. Bu metne baktığınızda sizin ilk gözünüze çarpan hani şu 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 maddeler eğitimde olmaması gerekiyor. Eğitim açısından ve çocuklarımızın formasyonu açısından asla yer almamalıdır denilen maddeler var mı?
Şimdi bakın o metneler, o maddeler içerisinde mesela sağlıklı olmaktan bahsediyor, değil mi? Sağlıklı beslenme diyor. Yani okulda bir öğün yemek vermeyenler sağlıklı beslenmeden bahsediyor. Yani o metnin içerisinde evrensel anlamda hepimizin uzlaşacağı çok şey bulabiliriz. Mesela spordan bahsediyor, sanattan bahsediyor. İyi de siz sporu, sanatı, felsefeyi okulun dışına ittiniz. Şu anda okullarda, birçok okulda bu derslerin sayısı ya bir saat ya hiç yok. Yani o nedenle oradaki metinde, evet metin olarak baktığında ortaklaşabileceğimiz şeyler bulabiliriz ama asıl amacı şurada görmek lazım. En sık vurgu yaptıkları şey ve daha az kullandıkları şey ne? Ne diyorum? Bakın Atatürk kelimesi bir kez yok.
Ortak metinde. Cumhuriyet kelimesi Türkiye Cumhuriyeti ifadesi içerisinde geçiyor. Sürekli erdemden, ahlaktan bahseden. Demek ki bunları 22 yıldır iktidarda AKP var. Yani şimdi biz bu müfredatı ahlak kelimesi biraz az da ondan mı çıkardık? Erdem kelimesi biraz az da ondan mı çıkardık? Ve ahlak ve erdem dediğimizde ÇEDES ve benzeri protokollerde yaptıklarına baktığımızda aslında ne anladıklarını da görüyoruz. Diyor ki çocukların diyor uykularından bahsediyor. Bakın Burcu Hanım, uykularından düzenli uyku. Ya biz geçtiğimiz aylarda Milli Eğitim Bakanlığı'nda eylem yaptık. Niye yaptık? Elimizde fener aldık. Dedik ki bakın gecenin bu saatinde hala okulda çocuklar var dedik. Yani karanlıkta eğitim garabetini yaratanlar metnin içerisinde demişler ki çocukların uykusu demişler. Yani o nedenle metindeki o süslü cümlelere bakarsak adında adalet olduğunda adaletli zannediyor. Yani adına adalet koymak adalet anlamına gelmiyor değil mi? Adaletin sağlandığı anlamına gelmiyor. O nedenle burada birkaç yerde böyle evrensel anlamda kabul edebileceğimiz, eğitim bilimi açısından kabul edebileceğimiz kelimelerin olması aslında yaptıklarına da baktığımız hiçbir şey ifade etmiyor. Ya bir öğretim programında Cumhuriyet'in 100. yıl bahsediyoruz ya. Amaca bak. Yani kamil insan yetiştirecekmiş. Bilim yerine ilme ulaşmak gibi daha böyle ilahi olarak tercih edilen, ilahiyat açısından tercih edilen kelimelerin kullanıldığını. Ya mesela ya evrim dememek için özel gösterdikleri ne demişler mesela? Tekamül. Tekamül. Yani evrim, olgunlaşma, dönüşüm dememek için aslında seçtikleri kelimeler de ismine bakacağız diyorum önce. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Ne eksik? Bir, Cumhuriyet eksik. İki, marif. Yani eğitim öğretim değil, marif. İşte bu aslında her şeyi gösteriyor. Ne yok içerisinde? Ya zaten Burcu Hanım bu ülkede hani biz ne diyoruz? Türk insanının yaptığı bir şey var ya, parayı ışığa tutuyor, içinde Atatürk var mı diye bakıyor. Yani gerçek mi sahte mi? Bu ülkede siz eğer Cumhuriyet'in kurumlarındaki kişilerin gerçekten bunun hakkını vereceğine, liyakatına bakacaksanız bir bakacaksınız şöyle, içinde Atatürk var mı yok. Bu modelin içerisinde ortak metinde Atatürk yok. Cumhuriyet'te yalnızca bir kere cümlenin içerisine geçiyor. Bu her şeyi gösteriyor zaten. Yoksa kitabın içerisinde ya kümelerimi anlatmayacağım. Ne bileyim bunlar mecbur zaten Burcu Hanım. Yani matematik kitaplarında denklemi isteseler de çıkaramazlar. Ama içerisine yerleştirdikleri kelimelerle ve uygulamalarıyla işte bu ÇEDES benzeri protokollerle din derslerinin sayısının artması, zorunlu seçme din dersleriyle orayı çevreleyip oluştukları fiili işgale bakmak lazım. Yoksa burada tabii ki yine matematikte denklemler olacak, kareköklü sayılar olacak. Ama ne göreceğiz mesela? Tarih dersinde Cumhuriyet devrimlerinin ne kadar kısa ve öz geçildiğini göreceğiz.
Göreceğiz hep beraber. Kitaplar da hazırlansın. Saltanatın milli mücadele döneminde Cumhuriyete karşı nerede yer aldığını, nasıl burada yer aldığını göreceğiz. Çünkü daha öncekilerinde mesela Menemen'de yaşananların nasıl, Teğmen Kubilay'ın başına gelenlerin nasıl kitaplarda geçiştirildiğini, ya hiç yer verilmedi ya da çok az yer verildiğini görmüştük. Bu da aslında AKP'nin nesil yetiştirme projesi için eğitimi araçsallaştırmasının onun kaynağı bir müfredat. Böyle bir müfredat olmaz yani.
Peki.
Yani ısrarla söylüyorum. Siyasi iktidarlar devletin sahibi değildir. Milli Eğitim Bakanlığı da okulların ve çocukların sahibi değildir. Kafasına göre her istediğini yapamaz. Ama biz tek tek her kısmını inceleyeceğiz tabii.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Özbay.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Değerli izleyiciler, Haberdar bu haftalıkta son buldu. Pazartesi günü saat 14.30'da yine sizlerle birlikte olacağım. Siz cumartesi pazar dinlenmeye çalışın. Akıl sağlığınıza, fizik sağlığınıza dikkat edin ve Flash Haber ekranından ayrılmayın.
Antik dünyanın ve Orta Çağ'ın İstanbul'unu kuşatan surlar ve ordular. Surun dışındakiler, Venedikli tüccar, Roma'dan gelen askeri kortej ve kalenin etrafını adımlayarak ölçen seyyah bu kapılarda buluştu.
Aklınıza gelebilecek bütün önemli şahsiyetler buralardan geçti. Şimdi İstanbullular tekrar buralara ulaşma, erişme hakkına kavuştu.
Kimsenin inanmadığı bir projeydi. Burada bu yapılamaz deniyordu ama bu çalışma burada yapıldı ve burası bir yaşam alanına dönüştürülmüş oldu.